Herkese merhaba. Bu video vize danışmanlık hizmeti aldığımız almanya iş vizesi nokta com tarafından yaşadığımız sözleşme ihlali ve para iade sürecindeki oyalama hakkında farkındalık yaratmak amacıyla hazırlanmıştır. Elimizdeki sözleşmenin ikinci maddesinin üçüncü bendi altı ay içinde ön onay alınamaması durumunda şirket parayı derhal başvuru sahibine iade edilmesini zorunlu kılmaktadır. iki bin yirmi dört Aralık ayında yapılan sözleşme sonrası Haziran ayında altı ay dolması sebebiyle firma çalışanına iletmiş olduğumuz iade talebi farklı vaat ve sözlerle geçiştirilmiştir. Ekim ayında net bir şekilde iade talebimizi belirttikten sonra şirket yetkilisi olduğunu söyleyen kişi bekleyelim, sabredelim, yine olmazsa ben kefilim, paranızı tek seferde iade edeceğiz gibi vaat içeren söylemlerle oyalama devam etmiştir. Sosyal medya ve şikayet sitelerinde yaptığımız şikayet ve mağduriyetimizi içeren paylaşımlar sonrası şirketin yönetim kurulu başkanı olduğunu söyleyen ve bizim asla ulaşamadığımız kişi eşime uygunsuz içerik ve mesleki nezakete uymayacak hakaret içerikli mesajlar göndermiştir. Bu tavır kurumsal ciddiyetten uzak bir yaklaşımı gözler önüne sermektedir. Kişisel Verileri Koruma Kanunu gereğince videoda birçok detay sansürlenmiş, şahsın sesi değiştirilmiştir. Şahsıma ve eşime yapılan hakaretler T C K'nın yüz yirmi beşinci maddesine göre suç teşkil ettiğinden şahsım adına gerekli şikayet ve müracaatları yapmış bulunmaktayız. Almanya iş vizesi ile benzer bir mağduriyet yaşayan varsa lütfen benimle iletişime geçsin. Hukuki süreç başlatılmış durumdadır. Amacımız sadece paramızı geri almak değil, aynı zamanda herkesin tüketici haklarını bilmesi ve bu tür mağduriyetlerin önlenmesidir. İlerleyen dakikalarda şahsın bize göndermiş olduğu video kayıtlarını dinleyeceksiniz. Yasal kanunlar çerçevesinde yasal vize çıkardığını iddia eden şirketle deneyimimiz kamuoyu bilgisine sunulur.
Ne kadar terbiyesiz insanlarsınız ya sizler. Ha? Ne kadar ahlaksız, haysiyetsiz insanlar mısınız sizler ya? Benimle mi imza attınız? Siz benimle imza mı attınız? Terbiyesiz, haysiyetsiz, ahlaksız insanlar. Ahlak dışı.
Başka işim gücüm yok, sizin mesajlarınızı okuyayım. Hı? Dava açacaksanız gidin açın ya. Açmayın mı diyorum. Burada bu videoyu silmediğiniz anda önümüzdeki beş dakikada ben şahsım adına size karşı dava açtığım zaman ondan sonra görürsünüz mahkemeyi. Tam beş dakika size müddet. Ondan sonra mahkemede bir taraftan ben size dava açarım. Siz istediğinizde dava açın. Açmayın demiyorum ki. Açın. Gidin. İstediğiniz mahkemeye gidin. Ben de gideceğim. Ve tekrar söylemek istiyorum. Benim şahsıma karşı hiç utanmıyor musunuz buradaki bu iftirayı atmaya ya? Hiç utanmıyor musunuz? He? Orada benim size adam gibi bana ulaşmış olsaydınız, adam gibi bana ulaşmış olsaydınız, ben size zaten bir şekilde çözüm öğreni, önerirdim. Ama bu nasıl böyle hani yok para çalmaymış, başka işim gücüm yok da senin iki bin, üç bin eurona mı kaldım ben sence? Hiç düşünemiyor musun? Ha? Yani kendini azıcık benim yerime koyabiliyor musun? Azıcık. Ha? Ahlak dışı ya, ahlak, ahlak dışı. Yani inanılmaz ahlak dışı davranışlarınız, inanılmaz. Benim burada insanları yanıma davet ediyorum. Bunların masraflarını ben karşılıyorum ben. Ben buyum. Gelin görün diyorum. İşverenleri bizzat gezdiriyorum. İlker Hocam doğru mu yanlış mı?
Doğrudur.
Bunları yatırıyorum, kaldırıyorum. Bunlar usulünce, üslubunca benimle iletişime geçiyorlar. Ama siz ne o öyle? YouTube'da orada burada para çal. Ya para da para olsa hani otuz bin euro olsa da anlayacağım yani. Aman Allah'ım. Paranı çalmışım. Bir aklını bir başına al ya. Bir aklını başına al hanımefendi. Ya özür dile ya benim şahsıma karşı yaptığın şu hakaret ve iftiraların karşısında mahkemede görüşürüz.